Yeni bir günden merhaba. Günaydın, saatlerimiz tam dokuz buçuğu gösteriyor. Uyandım çünkü pilatese gideceğim. Günlerde cumartesi. Ve sabahları spor yapabildiğim günleri çok seviyorum. Çünkü gerçekten iyi hissettiriyor. Ve meşhur Eşoş'tan da bir günaydın alalım. Değil mi kızım? Değil mi kızım benim? Niye tepesini açık uyuyorsun? Niye tepesini açık uyuyorsun? Ay, yesinler mi seni? Yesinler mi seni? Dişin görünüyor, dişin. Dişin görünüyor orada. Oh. Hemen spor kıyafetlerimi giyip geliyorum ve spora hazırım. Bu üstlerimin siyahı da vardı ama bulamıyorum evde kaç gündür. Bayağı sporda rahat oluyor. Hem sıkı tutuyor hem de bence güzel bir görüntü oluşturuyor. Daha rahat ediyorsunuz sporda. Uzun kıyafetlerle çok rahat edilmiyor üst için söylüyorum. Çünkü tişörtün plankte aşağı düşüyor, kalkıyor ediyor. Böyle seninle birlikte hareket eden kıyafetler sporda daha kullanışlı oluyor. Hatta ben de bakacağım bir daha, bir daha sipariş vereceğim bunlardan. Başka renkleri varsa da sipariş vereceğim. O yüzden bulursam size linkini de aşağıya koymuş olacağım. Trendyol'dan almıştım. Trendyol Milan'ın direkt ürünü. Altında Jerf Tight. Zaten bu taytlara aşığım biliyorsunuz ki. Ben de hep aynı modelin farklı renkleri var. Aynı modelden şaşmayın. Diğer modellerde emin değilim. Size çok öneride bulunamam. Yani biliyorsunuz, kullanıyorsunuz, kullanın tabii ama ben benim önerimle alacaksınız. Benim önerdiğim modelden <laughs> kullanın ki işe yarasın. Şimdi montumuzu alıp çıkalım. Bu arada daha kahvaltı yapmadığımız için ne yanımda ne yiyeceğimi göstereyim. Bir tane kuru incir yiyeceğim şimdi arabada. Bir de böyle kaç tane yarım ceviz aldım. Onlardan yiyeceğim ki bayılmayayım düşüp yani. Çok kardiyo yapmayacağım bugün. Pilates dersine gidiyorum ama yine de yani kendinizi aç bırakmayın sakın. Çünkü ben öyle olduğumu direkt gidiyorum. Kamera hep burada diyeceksiniz. Neden burada gidip geliyorsun sen? <laughs> Sen değişiyorsun. Kameranın açısı değişmiyor. Çünkü kamera şarj oluyor. Bugün uzun bir gün olacak. Çok fazla şey yapacağız. Evimizde parti düzenliyoruz hatta o derece. Sıcak şarap falan yapacağız arkadaşlarımın tarifleriyle. Aynı zamanda ben gingerbread cookie yapacağım. Gibi gibi güzel hep beraber oturduğumuz bir gün olacak. Şimdi yola çıkıyorum. Anahtarımız, kablomuz. Bu bir şey soracağım yani CarPlay sadece Bluetooth'ta bağlanan insanlar var mı aranızda Kia aracı olup? Benim çünkü car yani ilk, ilk önce hep kopuyordu, Bluetooth'ta bağlanıyordum. Bununla bağlanabiliyordum, kabloyla bağlanamıyordum ama şu an kablosuz bağlanmıyor ve çok sinirimi bozuyor. Bunu unuttuğumda yani navigasyonu kullanamıyorum. Şarkı olarak bağlanabiliyorum ama CarPlay olarak kullanamıyorum. Bu beni sinir ediyor. Eğer varsa bir yöntem varsa lütfen bana söyleyin, ben de yapayım yani. Tokamızı aldık, cevizlerimizi ve kuru incirimizi aldık, telefonumuzu aldık ve sizi alıyoruz ve gidiyoruz. Ve başlatıyorum. Şimdi geldim, spora geçeceğim. Sporda çekemiyorum çünkü insanlar rahatsız olmasın sonuçta yani. Bu derslere giriyorum çünkü tek başıma olan derslere girmiyorum. Ama hemen gidip geliyorum arkadaşlar. Siz böyle hemen gidip gelmişim gibi hissedeceksiniz. Ben o bir saatte helak olacağım. <laughs> Ve geldim.
Bir saat, bir buçuk saat boyunca spor yaptım. Hiçbir şey olmamış gibi davranalım. Çünkü pilates dersi böyle yavaş ve zorlayıcı geçti ve bu kadar ilk defa bu hocanın dersine girmiştim. Bayağı titredim falan yani. Yavaş olmasına rağmen bazen pilatesin bu mantalitesi hoşuma gidiyor. Yavaş ama seni zorluyor. İşte bantlarla ya da farklı şeylerle. Ama güzeldi bence. Biraz açıldığımı hissediyorum. İlk gider gitmez bir on beş dakikada eliptik yapmıştım. Yani açıldım. Şu an kahvaltı yapmadım. Cevizleri yemiştim girmeden. Şimdi kuru incir yiyeceğim de Eray uyanmıyor. Markete gidecektik. Nasıl uyandıracağım bilmiyorum. Telefonun sesi galiba kısıkta falan. Onu bir düşüneceğim. Ona göre fileye gideceğim. Tek başıma gitmek de istemiyorum. Eray'la daha eğlenceli ve keyifli oluyor. Hafta sonları böyle markete gitmemizi etmemizi seviyorum. Komik bir çocuk çünkü. Beni güldürüyor. O yüzden tek gitmek istemiyorum. Bir kez, bir kez daha şansımı deneyeceğim. Ona göre bakacağım. Bakalım markette görüşürüz. Tek miyim değil miyim? Ben de bilmiyorum şu an. Bir de size bir favorim daha göstereyim. Bu şarkı. Mükemmel. Zaten Nükhet Duru'nun bu hikayesi var diye birkaç şarkıcıyla yaptığı coverlar var. Yani birlikte söyledikleri şarkılar var. Kendi şarkıları. Ama ben buna bayılıyorum. Eray uyanmadı. Aradım açmadı. Artık tek başıma bana, bu görev bana düştü. Markete geldim. Şimdi işimiz bitti. Arkada poşetleri görüyorsunuz. Eray gelmediği için içeride çekemedim. Evde çekeceğim ne aldım, ne bittim, neden aldım diye. Şimdi birkaç şey daha var aklımda. Birkaç durağa daha uğrayıp eve geçeceğim. Çok acıktım. Şimdi eve geldim. Uyuyan şahısımız girip yedi güzelce bir.
Trip yedim çünkü beni uyandırmamış.
Telefonunu. Ay telefon sessizdeymiş yani. Eve gelip kapıyı mı çalayım?
Evet.
Markete gidiyoruz kalk diye.
Zaten ben markete giderken almaya eve gelecektin, evet.
Aşkım gelirim ama yani diğer türlüsü uyanmamışsın etmemişsin. Kalk gidiyoruz mu diyeceğim sonra.
Beremi takıp çıkacağım.
Neyse. Saat...
İlaç kullanıyorum ben. Alerji ilacı kullanıyorum arkadaşlar. Çok uyku yapıyor.
Aşkım alerji ilacını ben sana ömrüm boyu kullanıyorum yani.
Ama işte ben ilk defa kullandığım için etkisi fazla.
Tamam neyse hep aldıklarımı göstereyim sana. Evet aldıklarımı gösteriyorum. Öncelikle, öncelikle aşkım normal ekmek yoktu. Sana sade baget aldım.
Ön- ön- öncelikle Harras susamlı galeta.
Dur. Sana normal baget aldım. Çünkü normal ekmek yokmuş filede.
Sıcak.
Sıcak işte ama. Kendime de aa kırılmış. Zeytinli ekşi mayalı baget aldım.
Arkadaşlar Fransa'daydık bir gün. Fransa'nın bagetleri meşhur gerçekten bu arada. Eyfel Kulesi'nin yanında park var. Parkta oturup zamane gençlik.
He.
Parkta oturup baget ekmeği ama onun bagetin içinde şey yok. Hamur yok böyle bayağı full çıtır yiyorsun. Zeytin, peynir, baget yemiştik ya.
Aşkım Eyfel'de bile Türk ruhunu yansıtmışsınız zeytin peynirle.
Ne diyorum? Ama işte öğrencisin o zaman, lise öğrencisisin yani.
Ya haklısın. Patates cipsi aldım. Bu güzel miydi ya? Ben hep alıyoruz.
Çok iyi.
Çok mu iyi?
Çok iyi.
Harras'ta hep şunları görüyorum. Biz alıyorduk şeydeyken, Taşdelen'deyken de hatırlayamadım. Böyle bol bol diye aldım.
Çok iyi. Partileme cipsi.
Aynen.
Sosis aldım. Sosisli yumurta yapalım. Şimdi. Çereza'nın kokteyl cipsini aldım. Peynir tabağı hazırlayacağımız için.
Bunu, bunu ayıklayarak yiyenler yoruma yazsın.
Hangisini seviyorsun?
Hangisini? Ben şunları seviyorum.
Kareler mi? Hmm. Peynir tabağı hazırlayacağız. Misket peynir aldım.
Misket peynir deyince aklıma çok komik şeyler geliyor.
Eski kaşar aldım. Çeçil peyniri buzlukta, onu çıkaralım bak unutma.
Misket.
Sıcak şarap için karanfile tarçın aldım. Portakal aldım. Yine sıcak şarap için. Aşkım çok meyve almadım eve. Yarın organik pazara gidiyoruz.
Greyfurt da var.
Greyfurt.
Aa bu ne be?
Bu da peynir. Az yağlı, çeşnili taze peynir aldım. Böyle peynir tabağı için. Elma aldım yine şarap için.
Greyfurtumuz falan da var. Ayva var.
Toz şeker hiçbir yerde bulamıyordum, esmer toz şeker. Bu da hem şarap için hem de gingerbread yapacağım ya, cookie yapacağım. Onun için gerekiyor. Biraz pa- pahalı ha. elli lira falandı bu. Vişne suyu dedi ki vişne güzel oluyormuş sıcak şaraba.
Şarap niyetine vişne içiyoruz işte.
İlayda dedi. Onu aldık. Bunlar bruschettalar. İtalyan o hazırlarını gördüm, merak ettim. O yüzden iki tane çeşidini de aldım.
İtalya'da kahvaltılarda çok veriyorlar bunlardan, biliyor musun?
Başlangıç aşkım, akşam yemeklerinin başlangıcı. Kahvaltıda da mı vardı?
Hayır, kahvaltı, kahvaltıda da vardı.
Ha, iyiymiş. Protein sütü aldım aşkım, yolda içtim birazını ya. Yine galeta. Sade ve susamlı olarak aldım.
Galeta.
Bir de ve un aldım.
Nutella'ya.
Bunların hepsi kaç para tuttu biliyor musunuz? Şok içerisinde.
Bir de bir de bir de Ecot aldık, Ecot.
dört yüz kırk beş T L tuttu. E, cot aldık file marketten.
Ecot aldık. Ne oldu, ne oldu?
File market.
Ne oldu, ne oldu? Ne oldu kızım? Hayır. Hayır bakayım.
Eyşan hazır mısın? Eve yirmi kişi gelecek.
Hayır bakayım. Ne oldu, ne oldu?
Allah'tan so...
<laughs>
<laughs> Ya yapma çocuğa. Eyşan aşırı sosyal bir hayvan. Hiç bir geldiğinde ettiğinde dert etmiyor.
Yok direkt şey yanına yatar yani.
Aynen. Tüylerini düzelt çocuğun. Üstünü başı dağıldı.
Gel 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 gel.
<laughs> Hareket ne ediyor? Hadi kahvaltı hazırlayayım, çok açım. Yok şey diyecektim. Eray bir iş yapmadan yaparken as telefonsuz asla yapmaz. Bir şey izlemek zorunda yani.
Evet, izleyenler de öyle izleyecek.
Ve haklısın aşkım, şu an bir şey diyemedim. <laughs> Tam sinirleniyordum.
Ve boş zamanlarınızda bir şey izlemeniz lazım.
Ben o kadar değil.
Peki.
Aşkım haklısın böyle yani. O videoyu açana kadar ben çayı demlemiş, sosisli önüne getirmiş, bıçağın önüne getirmiş oluyorum.
Olabilir. Sen de orada asiste ediyorsun beni.
Evet, ama çok yorgun, ben çok açım. O yüzden sinir katsayım yükseldi galiba.
Kaç tane, kaç tane?
Bilmiyorum. Sen kaç tane istiyorsun?
Ünlü ustalar nasıl alır sosu biliyor musun?
Dikkat et bıçak elinde.
Ünlü ustalar sosu nasıl alır biliyor musun?
Aşkım çok gerginim.
Biliyor musun? Böyle.
Bilmiyorum aşkım. <laughs> Gayet iyi aşkım. Hadi.
Bolu ustası. Bak böyle. Biliyorsun Nusret bizim Darıca'dan çıkma.
Evet.
Biz genel olarak halk olarak meşhuruz yani tabii.
Yeme yemek konusuna.
Normalde, normalde ben sosisi şöyle vurduğumda döner gibi yaprak karşı taraf gözükecek şekilde kesiyorum.
Eyşan'ı izliyoruz. Ne yapacak sence Eyşan? O da bilmiyor. Geri döndü.
Korktum.
Of, o suratını yesinler senin o suratını.
Saatlerimizi söylüyorum size. Bir, artık açlıktan sinir katsayımı bırakın, her şeyim çok kötü durumda. Şöyle bir küçük bir serpme kahvaltı yaptık kendimize. Eray şimdi geliyor. Şöyle bir kahvaltı hazırladık. Sosis yumurta spesiyeli Eray'ın. Ve ekmeklerimiz burada ekşi mayalı ve normal sade baget olarak. Şimdi gibi izleyeceğiz ve kahvaltı yapacağız.
Bu bizim hafta sonu sabah klasiğimiz.
Gerçekten bir klasiktir. Afiyet olsun aşkım.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar sizi yaklaşık bir dört saattir ses vermedim size, hiçbir şey yapmadım ama bir reels çektim. Kazaklar almıştım gerçekten uygun fiyatlı. Piyasada şu an beş yüz altı yüz T L'nin aşağısında fiyat, yani bir kazak yok. Hepiniz biliyorsunuz ki. Bu aldıklarım iki yüz bandında kazaklar ve ben de bir altı tane falan aldım birden alırken. <laughs> Merak ettim açıkçası. Beğendiklerimi aldım. Çoğunu da beğendim. Gayet güzel yani kalitesinden tam bir eksiği bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sadece dediğim gibi makinede ne olacak, yıkandıktan sonra ne olacak onu bilmiyorum. Onu sizinle paylaşırım ama dikkat etmek gerekecek bence. Çünkü bu kadar uygun fiyatlı olan bir şeyin ben ekstrem bir kalitesi olduğunu düşünmüyorum yine her halükarda. Bir reels çektim. Reels'i şöyle koyuyorum. Instagram hesabıma oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi cookie yapacağım. Gingerbread cookie yapacağım. Aynı zamanda sarımsaklı ekmek yapacağım. Ve insanlar geldiğinde sıcak şarap yapacağız. Onlarla birlikte yapacağız. Hep beraber yapalım istiyorum o aktiviteyi. Şimdi gingerbread cookie tarifine ben bakayım. Ondan sonra sizin yanınıza geleyim. Gingerbread tarifi geliyor. Hazır mıyız? Hazırız. Hemen okuyorum size. Size ihtiyacımız olan malzemeleri okuyorum. Bir kere un, üç su bardağı, tuz, bir çay kaşığı, toz zencefil, yemek kaşığı, iki tatlı kaşığı toz tarçın. Karanfil diyor, toz karanfil diyor. Bizde toz karanfil yok, biz öyle bir şey koymuyoruz. Tereyağı altı yemek kaşığı, doksan gram yaklaşık. Yine oda sıcaklığında yumuşatıyoruz. üç bölü dört su bardağı esmer şeker yüz elli gram ediyormuş. Bir adet yumurta, bir bölü iki su bardağı pekmez, bir tatlı kaşığı vanilya özütü ya da toz vanilya. Biz toz vanilya kullanacağız. Şimdi her şeyi başlıyoruz. Fırını ısıtacağız. Yağlı kağıdımız olacak. Baharatları harmanlayarak başlayacağız. Fırınımızı yüz yetmiş dereceye ısıtmamız gerekiyormuş. Şöyle yapsam. Hmm, bu fırın ışık yanınca şöyle yapmak gerekiyor. Hmm. Okey. Isınıyor şimdi. Geçen seferki açıda beni çok göremiyordunuz. Durun camı kapatayım. O yüzden dedim ki böyle bir açı yapsam nasıl olur diye düşündüm. Ve başlıyorum. Şimdi iki tane farklı kabımız var. Tarif öyle istiyor, ben de bilmiyorum. Orta boy olan bir kapta unu, tuzu ve tüm baharatları harmanlayacağız. Ama bildiğiniz gibi bütün her tarifte olduğu gibi elememiz gerekiyor unu. Un miktarı da üç su bardağı kadar. Önce kalan unumu bitireceğim. Tamam. Bu paket bitti. Şimdi yeni aldığımız unu açalım. bir, iki, üç. Bir güzel eleyelim. Unu eledim arkadaşlar, bir güzel. Baharatlarıma geçiyorum. Eleğimi yine buraya alıyorum. Şimdi baharatlarımda bir yemek kaşığı toz zencefil, iki tatlı kaşığı toz tarçın vardı. Tarçın aşırı sevdiğim için böyle büyük büyük koyacağım.
Zencefilden de yine tatlı kaşığı koyacağım ben. Böyle ucundan koysam yeter bence. Baharatlarımı elekten geçiriyorum. Bir de tuz vardı. Tuzu getireyim. Tuzu bir bölü iki tatlı kaşığı demiş. Ben bundan koyacağım. Okey, şimdi bunu güzel güzel harmanlıyoruz. Harmanlamak herhalde karıştırmak olarak düşünüyorum. Tamam, bunlar harmanlandı. Şimdi yapmam gereken şey tereyağlı esmer şekeri bir dakika kadar çırpmam gerekiyormuş. Tereyağımı döküyorum. Esmer şekerimden de ne kadar koyuyorduk? üç bölü dört su bardağı koyuyorduk. üç bölü dört su bardağı. Ben bunu mikserle çırpıp geliyorum. O taraflar çok ses çıkartıyor zaten. Sizin şey yapmanıza gerek yok. Şekerle tereyağını tam bir dakika çırptım. Şimdi içine yumurtayı ekliyorum. Ve yeniden çırpmaya gidiyorum. Karıştırıp geldim. Sırada pekmezle vanilya var. Pekmezin miktarı ise bir bölü iki su bardağı pekmezmiş. Bizim halamız bize göndermişti bu pekmezi. Ay. Şimdi yarım su bardağına koyacağım. Kıvama bakın. Ev yapımı pekmez seviyor musunuz? Yoksa böyle organik dışı mı kullanmayı <laughs> seviyorsunuz? Daha yoğun oluyor bu organik pekmezler diğerlerine göre. Küçükken annem bana kilo almıyordum, ben çok zayıftım. O zamanlar bana pekmez vermek isterdi. Böyle hatırlıyorum, zorla pekmez yemeye çalışırdım. O da ne yapsın kadın? Kilo almamı istediği için herhalde. Vanilini de koyuyorum. Şimdi sıvı karışımımız tamamlandı. Kuru karışımı yavaş yavaş karıştırarak ekleyeceğim. Sonra zaten bu direkt hamur haline gelmesini bekliyorum. Hamurumu yoğurdum. Top haline geldi. Daha sonrasında da streç filme sardım. Streç filmi de buzdolabına koydum. on beş dakika dinlenecek. Daha sonrasında altına yağlı kağıt, üstüne yağlı kağıt, üstünden de merdane geçireceğiz ki yapışmasın diye. Ve sonra kalıplarımızı kullanacağız. Şimdi canım ortağım geldi.
Merhabalar.
Podcast çekecektik. Çekebilecek miyiz bilmiyorum. İnsanlar kaçta gelecek onu da bilmiyorum ama halledeceğiz.
Evet, yapacağız.
Bakalım.
Önce sarımsaklı ekmek yapmamız <laughs> lazım.
Yapacağız. Aynen, sarımsaklı ekmeğe başladık. Onun tarifi de bu arada yani tereyağı falan görüyorum tariflerde. Bizde tereyağı yok. Çünkü ben onu gingerbread'e kullandım. Yani arkadaşım nasıl yapsak? Böyle fırın şey yapıyorlar ya, sarımsağı. Böyle sarımsağı şey yapıyorlar.
Ezeceğiz.
Alüminyumla pişiriyorlar.
Ha.
Öyle mi yapsak? Tereyağı koysak?
Hiç öyle bir şey yapmadım ama deneyebiliriz.
Ben de görmedim.
Ben de şey gibi düşünmüştüm. Ekmeğin üzerine zeytinyağları, ezdiğimiz sarımsağı direkt üstüne koyarız diye düşündüm. Pişecek zaten o yani şeyde.
Şimdi iki tane yağlı kağıt arasında bunu açtım oklavayla, ay oklava diyorum, merdaneyle birlikte. Tek tek çıkartacağım. Kalınlığını bence bu kadar yaptım, bence yeter. Çünkü kabartma tozu falan da yok, kabarmayacak. Çok da ince olunca da yanar diye <laughs> düşünüyorum. O yüzden çok riske girmeyip burada bırakacağım.
Evet.
Şimdi kalıplardan çıkartıyorum. Ve böyle küçük küçük yılbaşı ağaçları yaptım. Hamurum bu arada yarısı falan arttı. Buzluğa koyacağım. Buzlukta bir daha yapmak istediğimde çıkartıp bir daha yapacağım. Bu kadar yeter bence. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, Oo, yirmi tane falan var. Herkes bir tane yese yeter bence <laughs> zaten.
Evet, aynen öyle.
Cansu da burada harikalar yarattı. Gelir gelmez mantarları da hallediyor. Aa, sarımsakları unuttum.
Mantarları sormak istediğim bir konu var. Mantarları yıkıyor musunuz yoksa soyuyor musunuz? Mantarları yıkamak yanlış bir şey mi? Siz ne yapıyorsunuz? Bir de bazı insanlar bu arada bunu kopardıktan sonra mesela tutuyor.
Hı hı.
Bunu kenara ayırıyor ve yumurtaları falan koyuyor.
Ha, evet. Hülya'm falan da kullanıyor onun şeylerini.
Ama işte bilmiyorum. Yorumlara yazsınlar lütfen.
Bence de. Burada sarımsakları da bu arada alüminyum folyo sardık. Sence bu olmuş mudur?
Bakayım. Bence olmuştur.
Ay, ne güzel sarımsak kokmuştu. Ben şuna bir bakayım. Kurabiyelerimiz pişti ama şu, şu birazcık yandı. Ama sıkıntı yok. Yersiniz diye düşünüyorum. <laughs> Gelen arkadaşlarım. <laughs> Burada da sarımsakları böyle alüminyum folyonun içinde pişirmiştik. Elin acımıyor mu?
Acaba direkt böyle.
Acaba es bir yere alsak mı yine, öyle mi essek mi?
Bence de bir kasede ezip öyle şey yapalım.
Tamam. Ben de sarımsakları böyle şu an o şey etkiyi yapamadık. Bütün yapmak gerekiyordu onun için.
Bunu
Sen şunu dışını mı soyuyorsun? Aa, ellerim yanıyor. Yalan diyebilir miyiz?
neden böyle oldu? Yer mi hata mı yaptık? Yok, gayet de doğru şey yaptık yani.
Gayet iyi yaptık her şeyi. Ya bir bütün halinde koymadık. Baksanıza olmuyor.
Sarımsak her şey nasıl ne kadar çok yakışıyor.
Evet. Bana ama çiğ sarımsak dokunuyor.
Ha.
Yoğurda böyle koyuyorlar ya sarımsak.
Evet.
Çok enteresan kokular geliyor bunlar. Çok hoşuma gitti ve acıktım şu an.
Burada çılgın şeyler yapıyor.
Hmm.
Wow.
Püre gibi oldu bu.
Bak dün gece beşe kadar Taksimler'de gezen kız şimdi sarımsak hava anlıyor.
Ya.
Her ortama uyuyor yani.
Her, her işi geliyor elimden.
Hayır işte şey diyorlar ne neydi dışarıda hanımefendi e, mutfakta şey.
Tamam vereyim. Ne?
Ha bugün videosu nerede?
üç dakikaya geliyor. Çok komik bir video geliyor arkadaşlar.
Ha nice. Nice.
Gelmiştir kanala. Yeni gelin evi videosu geliyor. Aşırı komik bir video. Kesin yani izlemediyseniz şuraya buraya kart olarak eklemişimdir zaten. İzleyin. Baya komik. Şöyle bir havanda yaptık. <laughs> Bakalım hayırlısı. Mantarları koydum bu arada.
Çok mantıklı.
Suyu çıksın sonra kaşarını insanlar gelince koyarız.
Ne? Ne kadar pişiriyorsun mantarı fırında?
Ya bakıyorum suyu çıkmış mı diye. <laughs> Tüm kriterim bu. Askerlik videosunu izleyenler şu an yine İlayda'nın bir şeylerle uğraştığını <laughs> görebilir. Küçükken seviyor muydun?
Biz bu işe gönlümüzü verdik.
Hiçbir fırsatım olmadı öyle bir şeyler süslemeye.
Biz resim öğretmenimiz çok iyiydi. Bizim okulda olsam var ya seni yarışmadan yarışmaya sokardı.
Hangi resim öğretmeni ya? Özyeğin mi?
İlkokuldaki.
Ha.
İlkokuldaki bayağı iyiydi.
İlkokulda benim bir tane resmim yarışmaya gidecekti de hoca kıskanıp kendi resmiymiş gibi tanış, tanıttığı için ressamın kendisi gelmişti.
Ne?
Oha!
Şaka mı?
Böyle bir sıkıntı yaşamıştık, evet.
Burada bir şov var. Peynir tabağı şovu. Ben buradan aldığım peyniri göstermiştim zaten. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Sarımsaklı ekmeklerimiz, kaşarlı mantarımız. Ay, minik minik olmuşlar. Ne tatlı olmuşlar. Böyle gidiyor, bir de pizza söyledim. Ben de şimdi sunum hazırlıyorum. Soslu mısır koydum. Fıstık alacaktım, unuttum.
Bunlar öyle yenebilir mi?
Çok tatlı.
Yapmak oldum biraz.
Sen mi yapacaksın?
Evet,
Ne oldu Evet.
İddialısın. Masamız olmaya başladı. Üç tane büyük boy pizza söyledik. Aynı zamanda peynir tabağımızın son hali. Atıştırmalıklarımız. Bunu tabii ki de buraya koyacaktım. En sevdiğim şey. Kaşarlı mantarlarımız, cipslerimiz, kavala kurabiyemiz Yunanistan'dan. Böyle tatlı bir sofra. Buraya sarımsaklı ekmekler eklenecek. Bir de kurabiyeler eklenecek. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sofra hakkında neler düşünüyorsun?
İnanılmaz bir sofra.
Beklentilerin karşıladı mı?
Yemek fazlası.
Teşekkürler.
Bruschetta en sevdiğim şeydir.
Yes. Sarımsaklı ekmek yaptık. Yes. Bak geldi. Sarımsaklı ekmeklerimiz.
Aslıcığım merhaba.
Hem de baget.
Bunlar nereye? Yani bunu sadece kaliteli insanlar bilir.
Kolay gelsin arkadaşlar. E, bu kadar ciddi ne yapıyor olabilirsiniz?
Teşekkürler. Ya öğrenmeye çalışıyoruz.
Aynen. Ben biliyorum.
Sen çalmayı biliyorsan gelsene.
Biliyorum. Ve soframızın son hali. Peynir tabağımız, ekmeklerimiz, kurabiyelerimiz çok tatlı oldu ama biraz sert duruyorlar. Umarım güzeldir. Deniz sigara böyle getirmişti o. Ve kalanları zaten biliyorsunuz. Hadi bize afiyet olsun. Aşırı açım. Afiyet olsun. Elmalarımı küçük küçük yaptım.
Evet, Cansu'dan tarif dinliyoruz.
Evet, bir YouTuber da YouTube izleyerek <laughs> yapar. Aslında bu tarif orijinal bir tarif değildir.
Paradoksu gibi.
Aynen.
Portakal, e, istediğiniz kadar çubuk tarçın.
Yok, ben bunun çözümünü biliyorum bak.
Bunları çok azıcık bir suda kavurun şöyle. Sonra hemen şarabı dökün üstüne. Şarap da böyle ısınınca hazırdır o. Sarhoş hazırdır o.
Sarhoş tarif veriyorken ben.
Hazırdır o.
Hazırdır. Yalandan nasıl da yardım eder. <laughs>
Bence kabukları da ekleyebilirsin bu arada.
Bunlar, bunlar hiç böyle değil. Freestyle bir sıcak şarap. <laughs> Sigara içmeyin arkadaşlar. Koyacak mısın?
Hı hı.
Çok koyma. Çünkü sularını da verecekler. Toplam on tane falan koy, tamam mı? Yoksa felaket oluyor. Serine şöyle bir şey yaptı, karanfiller düşmesin diye içine batırdı kabukların. Şöyle bir görüntü oldu. İlk önce bunu pişireceğiz, sonra şarapları koyacağız. Aynen, çok az su koyduk. Şarapları daha sonra, bunlar piştikten sonra ekleyeceğiz. Bayağı.
Ben üç tane falan yeterli olur bence bu. Ya da dört yapalım, orta yolda buluşalım.
Bence beş bile olur. Sence?
Bence beş biraz zorlama.
Bence de beş fazla.
Bir on dakika pişsin bence. Açık ateşte. Malzemelerimizi pişirdik. Bunlar kaynadı. Bence artık özlerini saldılar. Portakal falan da saldı diye düşünüyorum. Şimdi şarap ekleyeceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve en kısa aldım. Şimdi böyle kısıp da bir on beş dakika daha pişsin. Böyle oldu. Kaynatmadan ısıttık sadece gibi bir şey oldu aslında diğerleriyle birlikte.
Çok güzel koktu.
Çok güzel koktu. Hadi bakalım şimdi ilk reaksiyonlara bakacağız. Ve ilk tadımları yapacağız.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Şarap time. Kim ister?
Oha.
Güzel değil mi? Şekerli değil, baygın değil.
Bayağı iyi.
Afiyet olsun. <laughs> Sen içiyor musun?
Ellerine sağlık.
Bayıldım.
Güzel yapmış mıyız?
Çok güzel olmuş.
Eray şimdi şovunu yapmaya hazırlanıyor. Wow.
Işığın kapanması lazım ama.
Hmm.
Wow.
Böyle marshmallow çeviriyorsunuz burada.
Marshmallow almalıydık.
Ya.
Herkes benim kameraya el sallasın.
Merhaba.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?